Evet, bakalım. AKM ile neler yapabileceğiz. Normalde TDM'de AKM oynayan bir adam değilim ama bugün deneyeceğim. Groza'yı severiz. M4 kesinlikle vardır.
First point for the red team.
Ay, hakikaten kötü. Hakikaten kötü.
Enemy down! Cover me!
Nasıl ya? Abi AKM hakikaten sıkıntı ya. Bak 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 bak.
Dead!
Kolun kopsun eme.
Kill! The blue team is unstoppable!
Oy lan ne oluyor? Yok abi. Namlu nereye gidiyor? Öldürdüler. Dur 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 dur. Ya. Döneceğim kardeşim sana. Oy.
Kill!
Ah be. AKM ile korku salmamız var ama biraz alışmamız gerekiyor tabii ki. Çünkü AKM ile çok oynayan bir insan değilim. Ne yapıyorsunuz lan?
Target down! Reloading! No mercy!
Ya seni de almam lazımdı.
The blue team is in the lead.
Abi çok iyi ya. Dur öleceğim dur.
Cover me!
Adam öldürdü. Bak ya. <laughs> Ya. Recep elindeki şeyi inadına bırakmıyor da ya.
Reloading!
Recep yapıştı ona ya. Al işte. Ben sakinim. Ben sakinim arkadaşlar. Bomba.
Target down!
Recep. Recep in the house. Recep ha böyle manyak gibi beni kovalıyor.
Expired!
Lan. Ulan Recep. Recep takıntılı ya. Vallahi takıntılı bak. Bana taktı kafayı. O yedin onu.
Great! You're about to win!
Bir saniye oyuna bir zırtı girdi.
Is about to win.
10 kill'imiz var. Bence az. Yani şeye bakacak olursak
Blue team victory!
bu zamana kadar hiç oynamadım. Genelde M16 ile bile oynadım ama hani AKM ile hiç oynamadım. O yüzden bir AKM'nin kill'ini yükseltmemiz gerekiyor. Alıştırmamız gerekiyor. Ya bundan sonraki süreçlerde AKM ile devam edebilir miyim? Bilmiyorum ama etmem herhalde ama sadece bir kill kontrolü yapmak için, yani ambarda AKM ile neler yapabiliyoruz? Bunu bir tık daha zorlamak için
Team match, let's go.
bakalım neler yapacağız. Deneyeceğiz. Son oyunumuz olsun. Al işte bak. Bak bak bak.
Reloading!
Normalde onun ölmesi lazım.
Point for the red team.
Sen öl kardeşim.
Expired!
Ya Groza nedir? Alfa. Ya yemin ediyorum Groza çeksin var bak. Hatta şöyle yapalım bugün. Bütün silahlarla bir deneyelim. Öyle bir ambarımız olsun. Yani toplamda ne kill alacağız? Onu merak ediyorum. Niye çıktım buraya onu da bilmiyorum. Aha.
No mercy!
Alfa Ketçap, yemin ediyorum sinir oldum. Bakın sinir oldum. Hakikaten sinir oldum şu an. Yani o duvara geçip onu bir açlamam var aslında da.
Kill!
Sen o Groza'yı elinden bırak. Tut dostum şunu sen de.
Expired!
Ah be bak. Ona çok vurdum. Yusuf'un ama şeyi vardı. Kili yani doğum süresi. <laughs> Doğum süresi. Oğlum ben sana oynayacağım lan. Vallahi sana oynayacağım ha. Sen bir zorladın beni de.
Kill! Target down!
O Groza'yı bir elinden sal sen. Yoksa ben şimdi hakikaten Groza olacağım. Az kaldı. Lan bilmiyorsan oynama. Aa, 3 mermiyle ateş ettim. Şarjörü değiştiremedim. Bunun şarjörü hızlı değil mi? Hızlı. Niye böyle yavaş oldu? 7 kilim var. Skorumuz 14. Güzel. Aha kör oldum. Kör oldum. Nereye gidiyorum bilmiyorum ama körüm şu an. Ölmediğime göre iyiyim. Ölmemişim.
Nice shot!
Enemy down!
Onu da alırdım aslında da. Neyse. O gümbürtüye gitti bir tık.
The blue team is in the lead.
Lan oğlum bir durun, bir durun.
Killing spree for the blue team!
O killer bana lazım. Öldürdü ya. Çık oradan şimdi. Çıkmadı.
Cover me!
Burada. Önümde hemen. Ay, ay, olmuyor. Ne yaparsak olmuyor. Hı. Damage gitmiyor. Veya ne bileyim. Şey çok farklı.
Reloading! Nice shot!
Tamam mermiler çok iyi gidiyor.
Cover me!
Değdiği zaman öldürüyor. Ama
Kill!
bak gördün mü? Mesela orada başka bir silah olacak. Groza olsa mesela direkt bitiş yani. Ya da M4 olsa direkt çekersin adamı. Ama burada maalesef oho, adam bize eğim koymuş abi. 11 kill 29 aslında yapabiliriz de bilmiyorum. Bak o eğim koymak ne lan?
Dead!
Ha, öyle yersin öyle kafana. Yatarsın oraya. Güzeldi güzeldi. Güzel vurduk aslında ama şurada birim var. Rica değiştirdi. Çık şimdi oradan. Ay bombanıza tüküreyim. O ne lan? Sen ne yapıyorsun oğlum burada? Manyak adam. 13 kill yaptık aslında ama zorlanır ya, zorlanır. Ya pompalı ne ya? Evet arkadaşlar. Bu oyundan sonra tekrar bir video daha çekeceğim. Bütün silahlarla. Yani ambarda neler yapabiliriz? Buna bakalım bir. Ama çıkmıyorsun ki dostum ya.
Reloading!
Pikliyorsun.
Great! You're about to win!
The blue team is about to win!
Bu değil yani. Bu böyle bir oynayış tarzı yok ki.
Cover me!
Grozan kopsun inşallah emi. 14 kill. Yani üçünü alsak bile 17 kill yapar. Ya 15'te kalırız. Kalabilirsek ya 16 gibi bir şey olur.
Expired!
İyi, 15 kill yaptık. Güzel. Bu da 16'da mı kalacak acaba?
Blue team victory!
Evet. Daha fazlası da olabilir. Ama dediğim gibi alışmamız gerekiyor, oynamamız gerekiyor. Çünkü çok oynadığım bir silah değil kendisi. Denenebilir. Genelde bütün TDM'lerde elimden geldiğince o zirveyi bırakmamaya çalışıyorum. MVP oluyorum. Takım oyunlarında. Hani teklilerde mutlaka, VS'lerde benden daha iyisi mutlaka vardır ama takım oyunlarında genelde %90'lık kısımda MVP olarak ambarı tamamlıyorum. Rank maçlarında da iyi olduğumuzu düşünüyorum.
Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. AKM'yi daha güçlendireceğiz. Bir tık güçlendikten sonra daha da killleri yükselttikten sonra kill sayımızı yükselttikten sonra tekrardan video haline getirebiliriz. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.